Merhum büyüğümüz Profesör Doktor Fuat Sezgin hocamızın Arap İslam Bilimler Tarihi eserinin çevirilerinin tanıtım töreninde sizlerle bir arada olmaktan büyük memnuniyet duyuyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. İslam bilim ve teknoloji tarihine ışık tutan, kıymetli eserleriyle medeniyetimizin altın sayfalarını gün yüzüne çıkaran hocamızı bu vesileyle rahmetle ve hürmetle yad ediyorum. 94 yıllık ömrünü medeniyetimizin ilmi birikimini gün yüzüne çıkarmaya vakfeden hocamız, aynı zamanda yüreği bu ülke için çarpan, bu ülkenin istikbali için fikir çilesi çeken, emek veren, mücadele gösteren gerçek bir vatanseverdi. Paha biçilemez eserleri ömrüne nasıl sığdırdığını soranlara, eğer arkanızda inancınız varsa, o sizi yapıcı olmaya itiyorsa çok şeyler başarırsınız. Benim hayatımın sırrı budur derken bizlere de nasıl bir hayat yaşamamız gerektiğini ifade ediyordu. İlim yolunda gayretten vazgeçmeyen, inançlı ve dosdoğru bir hayat. Fuat Sezgin Hoca gibi bir ilim denizinin ülkemizin ilerleyişine engel olan askeri yönetimler sebebiyle yurdunu terk etmek zorunda kalması bu topraklar açısından büyük kayıp teşkil etmişti. Hocamızın değerini ancak geç zamanlarda idrak edebildik. Ülkemizin vesayetle, darbelerle boğuştuğu bir dönemde ülkesinden uzak yaşamak zorunda bırakılan hocamız, İslam bilim ve teknoloji tarihi bakımından eşi bulunmaz eserlerini, çalışmalarını yürüttüğü ülkenin diliyle yani Almanca olarak yayımlamak zorunda kalmıştı. Tabii az önce yerimde otururken sahnede tarihi fark ettim. Koşturmaca içinde olunca hangi günde olduğumuzun bazen farkında olmuyoruz. Bugün 28 Şubat. Aslında bu milletin evlatlarını eğitim hakkından, ilim çabasından, devletine hizmet etme gayretinden mahrum bırakmak isteyenlerin gerçekleştirdiği postmodern darbenin ve 1000 yıl sürecek zannettikleri postmodern darbenin yıl dönümündeyiz. Enteresan bir tevafuk oldu belki hocamızı andığımız bugün de bugün burada buluşuyor olmak. Allah'a hamdolsun 28 Şubat 1000 yıl sürmedi. Çünkü o haklarından mahrum etmek istedikleri insanlar bu ülkenin öz evlatları, bu toprakların ev sahipleriydi. Ev sahibinin üstüne kapıyı kapattığını zanneden kendisi dışarıda kalırmış. Evet.
Hocamız yaşadığı zorluklara rağmen bunları geleceği değiştirmek, kıpırdatmak için yapıyorum. Ben bunu bütün insanlık için yapıyorum ama benim gizli ve esas hedefim memleketim, milletimdir diyerek gurbette geçen yıllara rağmen kalbinin her daim vatan sevgisiyle çarptığını, vatanına duyduğu bağlılığı her fırsatta dile getiriyordu. Yaptığı her çalışmanın, her araştırmanın altında yatan asıl motivasyonun bu topraklar ve bu toprakların insanları için daha iyi bir gelecek inşa etme arzusu olduğunu gözler önüne seriyordu. Almanya'daki kütüphanesini Türkiye'ye getirmek, eserlerinin Türkçe'ye çevrildiğini görmek kıymetli hocamızın en önemli hedeflerinden biriydi. Bu anlayışla Türkiye Bilimler Akademisi Şeref Üyesi hocamızın Batı dünyasını merkeze alan bilim tarihine eleştirel bir çözümleme ile yaklaşan İslam'da Bilim ve Teknik eserini TÜBA tarafından yapılan çevirisiyle Türkçe olarak yayımladık. Ülkemizin bilim yolculuğunu en üst düzeyde himaye eden Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bizzat takip ettiği çalışmayla eserlerini, kitaplarını, birikimini ülkemize kazandırarak malumunuz İslam Bilim ve Teknoloji Tarihi Müzesi'ni kurduk. Profesör Doktor Fuat Sezgin İslam Bilim Tarihi Araştırmaları Vakfı'yla da İslam kültür ve medeniyetinin zengin mirasını gelecek nesillere aktarıyoruz. Müslüman ilim insanlarının oluşturduğu bilgi birikiminin insanlığın yolunu nasıl aydınlattığını hep birlikte keşfediyoruz. Önceki dönem yönetim kurulu üyesi olarak hizmet etmekten şeref duyduğum vakfımız tarafından yürütülen titiz bir çalışmayla Fuat Sezgin hocamızın İslam bilim tarihinde başvuru eser niteliğindeki Arap İslam Bilimler Tarihinin tercümesi de Almancadan Türkçe'ye çevrilmiş oldu. Bilimin birçok sahasında İslam ilim adamlarının katkılarına ışık tutan 17 ciltlik bu şaheserin Türkçe'ye tercümesini başarıyla gerçekleştiren vakfımıza ve bu projeye emek veren herkese huzurlarınızda teşekkürlerimi sunuyorum. Bizlere engin bir külliyat bırakan, bilim tarihine adını altın harflerle yazdıran Fuat Sezgin hocamızı bir kez daha şükranla yad ediyorum. Kendisine huzurlarınızda bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Kıymetli misafirler, tarih boyunca Müslüman toplumlar için bilim sadece bilgi edinme aracı olmanın ötesinde derin bir medeniyet ve kültürün temel taşı ola geldi. Bizim medeniyetimiz ilk ifadesi oku olan Kur'an-ı Kerim'e sımsıkı sarılıp onun çizdiği çerçevede ilim talep edenlerin medeniyeti.
Bizim medeniyetimiz ilim Çin'de de olsa gidiniz alınız diyen Peygamber Efendimizin ümmeti olma bilinciyle hareket edenlerin medeniyeti. Farabi, İbn Sina, Fergani, Biruni gibi tarihin yönünü değiştiren bilimin abide isimleri hep bizim gönül coğrafyamızdan çıktı. El Cezeri, Ali Kuşçu, Hezarfen Ahmet Çelebi gibi kıymetli isimler hizmetlerini ve icatlarını hep bizim medeniyet sancağımız altında ortaya koydu. Kendilerinden sonra gelen bilim insanlarına adeta birer kutup yıldızı olarak yol gösteren bu müstesna şahsiyetlerin kazandırdıkları birikim bugün dahi insanlığın yolunu aydınlatmayı sürdürüyor. Üç kıtada boy göstermiş, hüküm sürmüş ecdadımızın bizlere bıraktığı tarihi ve kültürel miras da medeniyetimizde yer etmiş bilim anlayışımızın bir tezahürü. Döneminin çok ötesinde mimariye ve tekniğe sahip camilerimiz, medreseler, rasathaneler, hanlar, kervansaraylar ve köprülerimiz medeniyetimizin bilime ve tekniğe bakışı konusunda bize ışık tutmaya devam ediyor. Medeniyetler tarihini İslam medeniyetini görmezden gelerek yazmak asla mümkün değildir. Bugün bizler bilimde ve teknolojide çağ atlamış bir Türkiye inşa ederken köklü bir medeniyetin varisi olduğumuz bilinciyle hareket ediyoruz. Son 22 yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yaptığımız atılımlarla, uyguladığımız politikalarla, bilimsel çalışmaların ve teknolojideki gelişmelerin her daim destekçisi olduk, olmaya devam ediyoruz. Bilimsel çalışma kapasitemizi güçlendirerek sadece elitlere açık olsun istenen bilim hazinelerinin kapılarını milletimizin tüm evlatlarına açıyoruz. Mazimizde olduğu gibi bu coğrafyayı tekrar bilimin ve teknolojinin önde gelen merkezlerinden birine adım adım dönüştürüyoruz. 2002'de 40 şehrimizde sadece 76 üniversitemiz vardı. Bilimsel araştırmalar için kısıtlı imkanlara sahiptik. Bugünse 81 şehrinde 208 üniversitesiyle milyonlarca gencini yüksek öğrenimle buluşturan bir Türkiye'den söz ediyoruz. Bu adımları atarken hep karşı çıkanlar, üniversite sayısındaki artışın bilimde yükseliş anlamı taşımadığını söyleyenler oldu. Oysa aynı dönemde ülkemizdeki bilimsel yayın sayısını 9013'ten 48.619'a yükselttik. Dünyada en fazla bilimsel yayın üreten ülkeler arasında 22. sıradan 16. sıraya çıktık. Teknolojide taşıdığımız bağımsızlık şiarının Türkiye'nin siyasi bağımsızlığının da teminatı olduğu inancıyla bilimsel çalışmaların raflara hapsolmasını engelledik. Sıfırdan inşa ettiğimiz Ar-Ge ve inovasyon ekosistemiyle bilimin kalkınma yolculuğumuza hız vermesini sağladık.
Bilimin ve teknolojinin ülkemizin dört bir yanında 7'den 70'e adeta toplumsal bir seferberlik ruhuyla benimsenmesi amacıyla Milli Teknoloji Hamlesi vizyonumuzu milletimizle paylaştık. Bugün 101 Teknoparkı, 1600'ü aşan Ar-Ge ve Tasarım Merkezi, ülkemiz için stratejik projelere ev sahipliği yapan TÜBİTAK ve tüm üniversitelerdeki enstitülerimiz, 272 bin Ar-Ge personelimizle Türkiye artık küresel bir teknoloji üssüdür. Bayraktar TB2, Gökdoğan, Bozdoğan, Akıncı, Anka, Aksungur, Hürkuş, Hürjet, TOGG, İmece, Kaan ve insanlı ilk uzay bilim misyonumuz işte bu altyapının eseridir. Tüm bu eserleri milletimize kazandırırken ışığın bu topraklardan yükselmesini bekleyen, Türkiye'nin düşmemesi için yeryüzünün dört bir köşesinde dua eden masumların, mahzunların mesuliyetini taşıdığımız şuuruyla hareket ediyoruz. Kıymetli dostlar, insanlık tarihinde yeni ve keskin bir dönemeçten geçmekte olduğumuz bir hakikat. Yüz milyonlarca insanın harplerde öldürüldüğü 20. yüzyılın ardından insanlık ailesinin daha olgun bir düzeye erişeceği, çatışmaların sönümleneceği, liberal kapitalist düzenin herkesçe kabullenileceği ve her yere yeterince refah dağıtacağı gibi kabuller hızla geçerliliğini yitirdi. Müesses nizamın kural koyucuları hızla kendi vaaz ettikleri prensipleri terk ediyorlar şimdi. Serbest ticaret artık eskisi kadar popüler değil. Yerine korumacılık daha revaçta. Çatışmasızlık şöyle dursun, sorunsuz coğrafya kalmadı dünyada. Toplam refah artışı belki yaşanıyor gibi ama yeryüzündeki adaletsiz paylaşım can yakıcı bir gerçek. Sahra altı Afrika ülkelerinde halen beklenen yaşam süresi 50 yılın dahi altında. Elektrik, su, ilaç gibi en temel ihtiyaçlara erişimi kısıtlı yüz milyonlar var. İkinci Cihan Harbi'nden sonra kurulan neredeyse hiçbir müessesenin fonksiyon icra edemediği gün yüzü gibi ortaya çıktı. Bunun da ötesinde güçlünün hukuku korunurken gerçek hak sahibinin ezildiği, doğada en vahşi kabul edilen canlılarınkinde dahi görülmeyecek çarpıklıkta hukuksuz bir dünyada yaşayakaldık. Bu hukuksuz dünyanın ömrünün uzun olmayacağını tahmin etmek zor değil. Ancak bu hukuksuz dünyanın insanlığın canını daha ne kadar yakacağını tahmin etmek de pek kolay değil. Çünkü bütün bu hukuksuzlukların ivmesi bilim ve teknolojide ilerlemeyle yükseliyor. Ve yıkıcı teknolojilerde dönüşüm rüzgarı hiç olmadığı kadar hızlı esiyor. Yapay zekanın, biyoteknolojinin ve kuantumun bir arada ortaya çıkaracağı etkinin boyutunu kestirmek çok zor.
İnsani değerlerden yoksun güçlerin elinde olduklarında insanlığın sonunu getirme potansiyeli taşıdıkları da yine bir gerçek. Belki iç karartıcı bu tabloda yeryüzünde bir umut ışığı parıldıyorsa eğer, inanın bu Türkiye'mizin ışığıdır. Yüzyıllar sonra yeniden bilim ve teknolojide iddia kazanmış, savunma teknolojilerinde mucize sayılabilecek başarılara imza atabilmiş ve yeryüzünde adalet ve merhameti hakim kılmayı amaç edinmiş bir Türkiye, tarihten bu yana taşıdığı medeniyet misyonuyla insanlık umudunun adeta kalesi gibi. İşte bu anlayışla bugün buradaki birlikteliğimizi çok kıymetli görüyorum. Bu umudu yükseltebilmek adına Türkiye yüzyılında hep birlikte daha çok çalışacağız ve bilimde ve teknolojide lider Türkiye'yi Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde inşa etmeye devam edeceğiz. Sözlerime son verirken Fuat Sezgin hocamıza bir kez daha Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyor. Dünya bilim tarihine damga vuran Arap İslam bilimler tarihinin Türkçe'ye kazandırılmasında emeği geçen vakfımıza bir kez daha teşekkür ediyor. Bundan sonraki çalışmalarını da başarıyla devam ettirmelerini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın.
Efendim bir kitap hediyemiz var.